Merhaba Diren Sanat takipçileri. Bugün sizlere mümkün olduğunca spoiler vermeden Dünyada Karşılaşmış Gibi oyunundan bahsedeceğim. Berkun Oya bu kez yine tiyatro seyircisine farklı bir deneyim yaşattı. Çoğunuzun bildiği gibi Berkun Oya dördüncü duvar denilen bir duvar kullanmayı sever. Yani seyircinin yüzüne bir takım gerçekleri vururken seyirciyi yaşananların da dışında tutar. Tırnak içinde seyirciyi seyirci durumunda tutar. Dünyada Karşılaşmış Gibi seyirci ve oyuncuyu birbirinden ayıran düşsel duvar olarak da camı tercih etmiş. Meşhur cam kutuyu biz yıllar önce Santral İstanbul'da oynanan Babamın Cesetlerinde gördük. Orada da yoğun bakım odasında olayları yine camın arkasında izledik. Burada da karakolu dikizliyoruz cam duvarın ardından. Aslında çok heyecan verici. Çünkü sahnedeki en küçük kıpırtı, hışırtı, fısıldaşma, oyuncunun nefes alışverişi bile kulağımın hemen dibinde. Tabii kulağı aşırı hassas olanları da bu oyunda uyarmak isterim. Bir kağıt hışırtısını bile duyabileceğiniz netlikte işkence seslerinde nasıl dayanırsınız onu bilemiyorum. Bu kez oyunun asıl ilginç yanı camakan içinde oynanmasının dışında aynı zaman diliminde farklı odalarda sahneleniyor olması. Kimi seyirci karakol sahnesinden, kimi ise doğrudan sorgu odasından başlıyor izlemeye. Ara olunca yer değiştiriyorlar. Seçim yapma şansınız yok. Biletinde ne yazıyorsa o. Mesela benim biletimde B blok yazıyordu. Ben tipik bir mahalle karakoluna düştüm. Beyaz, soğuk bir ışık, duvarlarda kamu spotları, masalar, sandalyeler hepsi. Bekleyin bakalım birazdan burada neler olacak der gibiydi. Oysa sıradan bir karakol gecesi işte. Bir anda kendi kendime bırakın beni, bırakın benim hiçbir suçum yok diyesim geldi oyunu izlerken. Ben ne suç işledim de düştüm bu karakola diye bağırmak istedim oyun esnasında. Peki bir karakolda ne olur? Polis memuru, komiser, suçlu veya suçlular, işte tam da burada Berkun Oya devreye giriyor. Bir gecede bir polis karakolunda yolları kesişen 7 insanın hikayesini anlatmış. Sanki kendisi de o gece karakola düşmüş ve bu insanların hikayelerine tanık olmuş gibi. Bu gece yolu karakolda geçenler kimler peki diye soracaksınız. Başta polis memurları. Zaten onlar olmazsa karakol diyemeyiz buna. Ondan sonra kimler geliyor dersiniz. Yavuz, Sadık, Naci, Komiser Taner, suç dosyası kabarık Mevlüt bile orada. Çanta çaldığı için getirilmiş olan Aziz ve çantasının peşine düşen Ayşe. Bu kadar insan bir karakolda buluştu diyelim. Peki sorarım size, bu insanların derdi ne? Ne yaptılar diyeceksiniz. Hangi birisini sayalım? Hepsinin vukuatı tek tek çıkıyor karşımıza. Sanki biz bir anda oradaki komiser oluverdik ve birbirlerini iyi tanıyanlar, hiç tanımayanlar, tanımak istemeyenler, sevenler, severken kopmuş olanlar, devamlı öfke kusanlar, hasret hiç dinmeyenler, hayatı her şeye rağmen oluruna bırakanlar ve yapışıp bırakmayanlar. Hepsi gelmiş burada toplanmış. Yani sizin anlayacağınız uzun lafın kısası cam kutunun savrulmuş, kaybolmuş, mutsuz insanlar onlar. Tabii bir de yanık yanık çalan Ferdi Tayfur'un kulağınızda sesi yankılanacak. Malum bilirsiniz. Berkun Oya da arabeskten hiç vazgeçmez. Yine bir başkadır da hatırlayacağınız gibi Ferdi Özbeğen parçalarıyla karşımıza çıkmıştı. Ben Berkun Oya'yı tanıdığım için ondan mutlaka iyi yazılmış bir oyun geleceğini tahmin etmiştim zaten. Dünyada Karşılaşmış Gibi'nin sahne tasarımı da Berkun Oya'ya ait. Sırt sırta vermiş iki odalı sahne ve bu odalar duvarının dördüncü duvarında cam olması ilginç bir fikirdi. Hazır sahneden bahsetmişken ışık tasarımından dolayı da Cem Yılmazer'i de kutlarım. O da iyi bir ışık tasarımcısı. Ses tasarım ve uygulamada Hakan Atmaca'yı alkışlamamak elden değil. Gelelim oyunun star kadrosuna. Ama o cam kutunun içinde iyi oyuncular olmasaydı sonuç bu kadar başarılı olamazdı. Piyasadaki iyi aktörler bu oyunda toplanmış. Bana deseniz ki piyasadaki en iyi oyuncuların ilk beşini sayın derseniz ben de size tam da bu oyundaki oyuncuları sayardım. Kimler mi var? Bir kere tiyatro ve sinema oyunculuğu kaç kez tescillenmiş, ödüller kazanmış Serkan Keskin var. Kolay unutulmayacak, bedeni bu dünyada ruhu kaybettiği eşi ve çocuklarının yanında karanlık tekinsiz bir Naci karakteri çiziyor. Fatih Artman'ı en son Menajerimi Ara dizisindeki doğal Anadolu delikanlısı havasında olan bir menajer rolünde izledik. Burada da karısının börekler açarak yolunu beklediği bu saf Anadolu çocuğu babasının ölümünün etkisinden kurtulamamış ve bu şiddet ortamında saygısını, iyi niyetini koruyabilmiş polis memuru Sadık rolünde. Bir de öfkesi burnundan Karadeniz uşağı Yavuz var ki işte onu Alican Yücesoy oynuyor. Hem de ne oynuyor? Zaten sarışın olması, mavi gözleri çok iyi bir avantaj ama bu kadar mı kusursuz şive yapılır dedirtiyor insana. Madem ki ona bu hayatta polis rolü biçilmiş, Yavuz da işi kurallarına göre oynayacak, vuracak, kıracak, esecek, gürleyecek ama yeri geldiğinde kederli arkadaşlarını kendince kollayacak. Bu karakolda kanı kaynayan polis memurlarını hizaya sokacak, asayişi sağlayacak sağduyulu bir komiser var. O da kim? Taner Settar Tanrıöğen. Aklı ertesi gün uzaklara okumaya gidecek olan biricik kızında olan babacan bir komiseri oynuyor. Ve gelelim Öner Erkan Mevlüt rolünde bu oyunda. Konuşmasından belli ki roman vatandaşı her türlü pis, karanlık işin içinde. Hani genç yaşında hayatın sillesini yemiş derler ya, tam da öyle. Hayat hikayesini, kardeşini, ayrıldığı karısını, 8 yaşındaki oğlunu durmadan anlatıp duruyor. Önüne kim çıkarsa çıksın. Artık onun derdi bizim derdimiz oluyor. Polis abileri tarafından hırpalanıp dayak yiyor. Ama ne dayak. Ama dayağın sesi öyle bir geliyor ki kulağımıza sanki o dayakları seyirci yiyor. Ama gelin görün ki ağzı burnu kan içinde kaldıktan sonra bile susmuyor adam.
Artık biz bu acıya dayanamıyoruz. Konuşma, sus, seni yine dövecekler diyesimiz geliyor içimizden. Ama bir türlü susmuyor adam. Nasıl bir acı anlatamayız. Görmeniz lazım. Öyle bir enerjiyle oynuyor ki anlatılmaz. Ancak gelip izleyin derim. Sanki bu karakola başka bir gezegenden düşmüş gibi bu adam. Bir yandan da çok sevimli, çok üçkağıtçı rolünü öyle bir oynuyor, öyle bir tatlı sevecenlikte oynuyor ki zaten Babamın Cesetlerinden oyundan da çok iyi oyuncu olduğunu ispatlamıştı. Berkun Oya'nın vazgeçemediği diğer bir oyuncu Okan Yalabık. O da Aziz rolünde. Adam ne biliyor musunuz suçu? Çanta çalmak. Aman kimin çantasını? Mevlüt'ün aksine bırakın salıverilmeyi, tutuklanmayı isteyecek kadar pişman, tedirgin, utangaç ve aşık. Yani anlayacağınız yaptığından bin pişman olmuş bir hırsız rolünde. Gelelim Dünyada Karşılaşmış Gibi'nin tek kadın oyuncusuna. Defne Kayalar. Defne Kayalar'dan bahsetmek istiyorum biraz. O da Ayşe ise çanta hırsızının peşinde. O da Öner Erkan'la birlikte Berkun Oya'nın Babamın Cesetleri oyununda rol almış. Yani videoyu fazla uzatmayalım. Bu oyuncular dört tarafı kapalı sahnede cam kutunun içinde seyirci yokmuş gibi oynadılar. Onlar kendi aleminde, biz kendi alemimizde dokunduk birbirimize. Oyunun acı tarafına gelecek olursak, biz komiserleri suçluları tanırken, onların hikayelerini dinlerken arka odada ise komiser Taner çanta hırsızı Aziz'i sorguya çekiyor. Yani bizim ikinci yarıda seyrettiğimiz bölüm oynanıyor o sırada arka odada. Ben o bölümü diğerine göre daha kısır buldum. Evet, komiser bol bol felsefe yaptı ama özellikle Ayşe ve Aziz'in videosu gereksiz uzatılmış geldi. Belli ki süreleri tam tutmayan iki yarıyı denkleştirmek için başvurulmuş bir yöntem. Oyuna çok daha durgun olan sorgu odasından başlayanlar ikinci perdedeki, yani bizim için birinci karakter cümbüşünden ve bol aksiyondan etkilenmiş olacaklar ki o taraftan kahkahalar yükseliyordu. Oyunun tatlısına geldiğimiz zaman dünyada karşılaşmış gibi zaafları, mutsuzlukları, hayalleri, hayal kırıklıkları ile bizim insanımızı akıcı diyaloglarla anlatan bir oyun. Şiirsel bir dille yazılmış, ustaca kurgulanmış, sahnelenmiş ve çok iyi oynanıyor. Oyunun 356 kişilik kapasitesi var ve sürekli kapalı gişe tıklım tıklım doluyor. Çoğu da genç seyirci, umut ve heyecan verici bir durum. Dünyada Karşılaşmış Gibi sezonun en çarpıcı oyunlarından. Bir an önce biletinizi alın, artık şansınıza hangi oda çıkarsa.